Selam çocuklar. Otomattaki şekerleri tatmak istiyorum. Acaba ne gelecek? Vay! Yeşil en sevdiğim renk. Umarım lezzetlidir. Evet, gerçekten. Ben de istiyorum. Jetonum buradaydı. Aha! Çevirelim. Vay canına, bir sürü. Hepsini birlikte yiyeceğim. Ah, ağzıma sığmıyorlar.
Wow.
Sıra bende. Çekil şuradan Lizzie, araya girme. Ne? Şekerlerim nerede? Hey otomat, ver onları. Neler oluyor? İşte yeni bir meydan okuma. Şaka mı? Acı Doritos mu? Ciddi misin? Şanslı görünüyorum. Sadece bir paketim var. Pekala, deneyelim. Hmm, çok lezzetli. Gerçekten sevdim. Hiç acı değil. Ha? Çoktan bitirmişim. Ah hayır, çok acı. Yanıyorum. Ah, sanırım geçti. Ah, geriliyorum. Pekala, kendimi toparlayıp hızlıca yemeliyim. Ah, her tarafım yanıyor. Çok hızlı. Azıcık kaldı. Hepsini ağzıma tıkacağım. Böyle daha hızlı olacak. Son Doritos ve bitti. Hiç de kötü değil. Ah hayır! Bizi yakacak. İmdat, yanıyorum. Ah, geçti. Sanırım sıra bende. Iı, kokusu bile çarpıyor. Ah, bir fikrim var. Paketlere çekiçle vuracağım. Çok eğlenceli. Ah, dursam iyi olur.
Wow.
Öyleyse devam edelim. Şimdi paketleri masaya dökeceğim. Harika. Bitti. Şimdi pipete ihtiyacım var. Bununla tüm cipsleri çiğnemeden yutabilirim. Acı olduklarını hissetmeyeceğim. Zekice değil mi? Umarım işe yarar. Bir şeyler ters gitti. Aa! Aman tanrım, onu hemen kurtarmalıyız. Her ihtimale karşı yangın söndürücüm var. Dikkat et! <laughs> Geçti. Lizzie, kes şunu. Dur. Lola. Ne? O neydi? Köpükle kaplıyım. Korkunç.
Vay! Bir sürü kola. Evet, bende de çok var. Şanslıyım. Aa, Lola'nın sadece bir kutusu var. Küçük şeylerin tadını çıkarmayı bilin. Haha, keşke sallamasaydı. Ah hayır, lütfen olmasın. Haline bak. Oh hayır, en sevdiğim tişörtüm kirlendi. Hala biraz var. Güzel ama çok az. Ne bekliyordun? Tamam, sıra bende. Bu sefer bant alacağım. Tüm kutuları birbirine bantlayacağım. Çok zekice değil mi? Böyle daha iyi. Lütfen dikkat, ölüme meydan okuyan hareket. Aynı anda on kola içiyorum. Aa, bunu beklemiyordum. En azından ferahladım. Lizzie, sıra sende. Sonunda. İlk önce bir kutu açacağım. Vay, fışkırmaya bakın. Çok güzel kokuyor. Nefis. Biraz daha istiyorum. Ne kadar çok kola o kadar iyi. Lizzie, karnına ne oldu? Kimin umrunda? Daha fazla istiyorum. Aynı anda iki kutudan içersem ne olur? Kulağa hoş geliyor. Ah, çok zor. Gerçekten karnı şişti. Aa, neler oluyor aman tanrım. Ah, hey çocuklar, ne oldu? Amacım bu değildi. Vay. Şaka mı? Limon. <laughs> Şanslısın. Bende bir tane var. Vay, haline bak ezik. Sataşmayın. Lola ye. Çok kolay. Aa, çok ekşi. Hızlı yemeliyim. Aa, limon gözümü kör etti. Kim ezikmiş? Hey Lola, daha bitirmedin. Evet, böyle daha iyi. <laughs> Lizzie hadi. Ah hayır. Limonlardan nefret ediyorum ama bir fikrim var. Taze limon yapacağım. Kesiyorum. Şimdi sıkacak lazım. Ve suyunu dikkatlice sıkıyorum. Harika fikir. Kokusu kötü ama başka seçeneğim yok. Pipete ihtiyacım var ve hazır. Güzel olmalı. Bitti. İyi misin? Ah, hiç iyi hissetmiyorum. Ona yardım etmeliyiz. Hadi Lizzie uyan. Yaşasın, işe yaradı. Pekala. Şimdi ben. Bir saniye, bir fikrim var. Özel kostüm ve özel cihazlar gerekli. Onların yardımıyla süper bilimsel ve zor deneyler yapacağım. Çok hızlı doldu. Harika.
Son damlalar ve hazır. Artık limon sulu kasem var. Gizli malzemeden de ekleyeceğim. Endişelenmeyin kızlar. Uzak dursanız iyi olur. Bitti. Biraz da bitkisel yağ ekleyeceğim. Şimdi hepsini karıştıralım. Ve nefis limon aromalı meyve suyunu elde edelim. Buyurun kızlar, afiyet olsun. Çok lezzetli Nick. Vay, bu sefer sandviçlerimiz var bir sürü. Harika, sandviçlere bayılıyorum. Sadece bir tane var, haksızlık. Sana da afiyet olsun. <laughs> Ah, yine aç kalacağım ama harika kokuyor. Tadı da nefis, çabucak yiyeceğim. Hey, dikkatli ol. Kırıntılar bize geliyor. Umrumda değil, çok güzeldi. Kızmayın. Lizzie, sıra sende. Pekala, hadi başlayalım. Harika bir fikrim var. Pişirme kaplarıyla sandviçlerden figürler keseceğim. Artık kalbim ve yıldızım var. Çok lezzetli. Harika görünüyor. Bir ısırık alabilir miyim? Aa, tamam. Sen zaten yedin. Sanat eserinin tadını çıkarma sırası bende. Şuna bakın, harika. Artık sandviçlerimi yiyebilirim. Onlardan kule yapacağım. Çok yüksek. Sonuncusu ve hazır. Hey, neredesin? Ee, neden alçalıyor? Neler oluyor? Ha? Nick, yemeğimi çalıyorsun. Al şunu. Hile yapmadan önce iki kez düşün. Bunlar benim. Şanssızlık. Vay, yeni bir şey. İpi çekersem ne olur? Vay, bir kavanoz Nutella. İnanamıyorum. Hey, ben de deneyeceğim. Çikolataya bayılıyorum, nefis. O kadar lezzetli ki durmak imkansız. Pislendin. Iy. Nutella'yı çok seviyorum. Ah hayır, bitti. Ah, çok kirlendim. Nick, sıra sende. Ne alacağım? Vay, on kavanoz Nutella. Hmm. Harika. Nasıl yiyebilirim? Bir fikrim var. Kızlar, kıskanacaksınız. Ne yapıyorsun? Karışmayın, aklımda süper bir şey var.
Ellerini daldırdı. Doğru. Şimdi çikolata tankı yapacağım. Beğendiniz mi? Süper. Tadına bakma zamanı. Hmm, muhteşem. İnanılmaz lezzetli. Şahane. Son parça gerçekten harikaydı. Lizzie sen çek. Bir bakalım. Hey, neden hiçbir şey yok? Bir daha. Çalış it çalış. Hayaksi koptu. Aa, olamaz. Çikolata üzerime dökülüyor. Hiçbir şey göremiyorum. <laughs> Haline bak. En kirli sensin. <laughs> Bir şeyler ters gitti. Hey, sanırım sıkışmış. Onu kurtarmalıyız. Planımı dinle. Anladın mı? Başlayalım. İşe yaradı. Dikkat et, yağmur yağacak. Su mu? Islanmak istemiyorum. Ha? Yaşasın. Hareket edebiliyorum. İnanılmaz. Nick beni kurtardın. Sağ ol. Vay! Donut şeklinde pinyata. Harika. Gerçekten süper. Ama benim bir tane üzücü. Vay! Nick'ten daha şanslıyım. Hadi şanslı çocuk, başla. Tamam, güzel görünüyor. Ah, onu yakalamaya çalışacağım. Ah, hedefi kaçırdım. Tüm lezzet boşa gitti. Çok kötü. Pekala, yine de yemeliyim. Umarım lezzetli olur. Hmm, çok güzel. Fena değil. Çok komiksin. Sıra bende. Çok güzeller. Kocaman yüzüklere benziyorlar. Çok havalı. <laughs> Harika. Bu şekilde yemek daha eğlenceli. Vay, çok tatlı. Tam istediğim gibi. Lola, ısırabilir miyim? Anca rüyanda görürsün. Bunlar benim. Kremasını ayrı yersem nasıl olur? Çok lezzetli. Pekala Nick, al. Hey, neler oluyor? Aa, Lizzie başla. Hmm, nasıl açabilirim? Bir fikriniz var mı? Hayır. Ne yapmalıyım? Isırsam mı? Tabii ya, buldum. Pembe sopa lazım. Neden korkuyorsunuz? Sakin olun, her şey kontrol altında. Al şunu. Vay, başardın. <laughs> Hepsi benim. Donutlar nefis, harika kokuyor. Ha? İster misiniz?
Please.
Tamam, afiyet olsun. Herkes için var.
Bakın, kutuda bir kurbağa var. Çok şirin. Çok iğrenç. Umarım anahtarım uymaz. Şimdi göreceğiz. Aç bakalım. Hayır, kilit açıldı. Kazanan benim değil mi? Belki de sadece kutuyu açmam yeterlidir. Ha, o kadar çabuk değil. Afiyet olsun. Yine de o kadar kötü değil. Belki kurbağa büyülü bir prense dönüşür. Onu öpeceğim ve sonsuza dek mutlu yaşayacağız. Hayal kurmaya devam et. Ben de prensle evlenmek istiyorum. Buraya gel sevgilim. Bu benim prensim. Onu ben kazandım. Geri ver. Neden hiçbir şey olmuyor? Çok safsınız. Gerçek hayatta peri masalları işe yaramaz. Bak, sihirleriniz çıktı. Olamaz. Cildim şimdi neye döndü? Popit gibi görünüyorsun ama ben de... Aa! Şu halinize bak. Elimizde bir paket çiğ yumurta var. Hayır, sağ olun. Felaket. O zaman anahtarı ilk seçen ben olacağım. Bu Lola için, bu da Roxy için. Anahtarım olmadı. Harika. Sırada kim var? Ah hayır. Roxy hadi. Yaşasın. Şanslıyım. Nick, bütün hepsi senin gibi görünüyor. Neden bu kadar şanssızım? Ya anahtarım uymazsa? Son bir umut.
Bleh.
Afiyet olsun Nick. Çok komik Lola. Umarım tadı hayal ettiğim kadar iğrenç değildir. Hayır, daha da kötü. Daha fazla yiyemeyeceğim. Ama nasıl daha iyi hale gelir biliyorum. Bu yumurtaları pişirirsem çok lezzetli olur. Roxy yardım et. Ama yumurtaları mikrodalga fırına koymamalısın. Buna katılmayacağım. Son yumurta da burada. Açalım mı? Lola, nerede o? Gitti mi? Her neyse, zaferimi göremeyecek. Bir şeyler oluyor. Böyle mi olması gerekiyordu? Aa! Nasıl oldu bu? Neden hepsi patladı? Vay be, çok kirlenmişsiniz. Birileri daha fazla fizik dersine çalışsa iyi olur. Sonunda lezzetli bir şey. Ne kadar büyük bir karpuz. Denemek için sabırsızlanıyorum. O kadar hızlı değil. Anahtarı ilk ben alacağım. O zaman ilk sen başla. Yaşasın. İlk denemede anahtarım uydu. Bu haksızlık. Bu oyun gittikçe daha iyi oluyor. Hmm, nasıl keseceğim? Çok sağlam. Çek ellerine, kendim yapacağım. O kadar sert vurdum ve hiçbir şey olmadı. Al bakalım seni şaşkın karpuz. Ah, çok acıdı. Sen iyi misin? Bak, karpuzun üstünde bir çatlak var. En iyi performans için hazır ol. Nick, uyanık olman gerekiyordu.
İzle ve öğren.
Bunu nasıl yaptın? Gerçi umrumda değil. Önemli olan karpuzun kesilmiş olması. Şimdi bir top alayım. Böyle yemesi daha kolay. Hmm, çok lezzetli. Duramıyorum. Her ihtimale karşı biraz daha top alacağım. Göründüğü kadar kolay değil. Ama başardım.
Vay, çok lezzetli görünüyor.
Öyle değil mi? Karpuz çok lezzetli ve doyurucu. Ah, doydum.
Hmm, Roxy'ye nasıl bir oyun oynayacağımı biliyorum. Bu toplar tıpkı kar topuna benziyor. Al bakalım. Aha, acıdı. Sen de al. Neden? Sadece şaka yaptım. Eğer öyleyse daha fazla al. Aa!
Biraz daha yiyeyim. Ne oldu? Bütün karpuz toplarımı attınız mı? Dikkat edin kendinize. Ah, sana yemeğimi almamayı öğreteceğim. Ne büyük bir lollipop benim olacak.
Şimdi göreceğiz.
Hey, sıraya girin kızlar. İlk önce benim. Ah hayır, anahtarım olmadı. Hayır, ah uçup gitti. Ah, elimi vurdum bir de üzerine.
Görünüşe göre şansın yok Nick. Tıpkı benim gibi. Çok üzücü. Gerçekten de. Görünüşe göre kazanan benim. Son anahtar kesinlikle olacak. Yaşasın. Çok ağır. Lezzetli olmalı.
Evet, keşke senin yerinde olsaydım.
Avcunu yala Nick. Hmm, çok lezzetli. Ama büyüklüğü yüzünden yemekte zorlanıyorum. Bir şeyler yapmalıyım. Aynen böyle. Parçalamalıyım. Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmam. Hadi, hadi.
Parçalar sağa sola uçuşuyor Roxy.
İşte bitti, korkma. Artık büyük bir lollipop yerine bir sürü küçük lollipop parçam var. Şimdi çok daha iyi. Yine de bir fikrim daha var. Neden onlardan tatlı tozu yapmıyorum? Her şeyi blender'a koyup iyice karıştıracağım. Hazır. Şimdi kalan parçaları bu toza batırayım.
Çok zekice.
Aynen öyle. Ama sen rüyanda görürsün. Seninle paylaşmayacağım. Bunların hepsi benim. Muhteşem, inanılmaz lezzetli.
Paylaşmak istemiyorsan bu senin seçimin. Daha iyi bir seçeneğim var. Bak bakalım.
Nick, ne yaptın sen?
Hiçbir fikrim yok.
Her şey pembe tozla kaplı. Vay! Tırnaklarıma bak. Resmen parlıyorlar.
Tırnaklar mı? Her yerim parlıyor.
Yüzümdeki ne? Vay, çok güzel, inanılmaz.
Nasıl çıkaracağım?
Vay canına, kocaman bir paket Cheetos.
Bu anahtarı almak istiyorum.
Sonuncusu bende. Belki de şanslı olan odur. Hayır değil. Neyse.
<laughs> Ezik. Şimdi benim sıram. Ah hayır. Benimki de olmadı. Şaşkın anahtar. Yaşasın. Yine şanslıyım. Anahtarım doğru anahtar. Ne oldu?
Cheetos'um biraz acılıymış. Afiyet olsun.
Çok komik. Tüm bu cipsleri ne yapacağım? Hmm, onları karıştırmayı deneyeceğim. O kadar acılar ki ellerim yanıyor. Bunu nasıl yiyeceğim? Roxy, kapatsan iyi olur. Yoksa her yerimiz cips olacak. Bir şey mi dediniz? Hay aksi, özür dilerim. Bunlar saçlarımı renklendirmiş gibi görünüyor. Vay! Şimdi çok acı hissetmemek için hızlı yemeği tercih ediyorum.
Görünüşe göre planım başarısız olacak.
Anlaşılan haklısın. Çok kötü yanıyorum. Aa! Aman tanrım, yardım edelim.
Al şunu. Nişan al ve ateş et.
İşe yarıyor gibi, daha sert ateş et. Bu kadar yeter, durun. Makyajımı bozacaksınız.
Ateşi durdur. Suyu yani. Roxy, nasılsın?
Çok daha iyi. Sağ olun çocuklar.
Bir şey değil.
Vay canına. Çok fazla Nutella. Bayıldım.
Ben de öyle.
Gerçekten içinde yıkanabilirim.
İlk kimin olacağını öğrenmek için taş kağıt makas oynayalım.
Ben kazandım ama maalesef anahtarım uymadı. Benim için hala umut var. Evet, başardım. Açıldı. Yuhu.
Hayır, yine şanssızım.
Çok mutluyum. Nutella'yı ellerimle yiyeceğim. Çünkü o benim. Ben de Nutella istiyorum.
Gizlice yapmaya çalışacağım. Oo!
Rüyanda görürsün. Doğru anahtar bende. Yani hepsi benim. Bu arada şırıngayla daha da iyi bir şeyler yapacağım. Çok ağırmış. Sorun değil. Şimdi hafifletirim.
Hey Roxy, Lola onunla meşgulken...
Kıpırdamadan oturamaz mısınız? Çek ellerini Nutella'mdan. Lola, lütfen biraz paylaş. O kadar çok mu istiyorsunuz? Tamam, ağzınızı açın.
Biliyor musun, fikrimi değiştirdim.
Çok geç, hazırlanın. Aa, kirlendik.
Lola, kes şunu. Artık istemiyoruz.
Doydunuz mu? Peki ya biraz daha? Hayır Lola, bu kadar yeter. Olsun, en azından Nutella çok lezzetli.
Tekrar söyle. <laughs>
Eni, aç şunu. Bu da ne? Rubik küpü mü? Ama yenmez ki.
Ha, artık başının çaresine bakmalısın. Benimki çikolata. Çok lezzetli görünüyor.
Pekala, onu çözmeye çalışacağım. Hazır ol bakalım. Seni çözeceğim.
Biraz yavaş ol.
Ah, parmaklarım birbirine dolandılar.
Bu işi uzmanına bırak birkaç saniye ve küp çözüldü. Rica ederim. Ben cidden çok zekiyim.
Zeki mi? Şimdi göreceğiz.
O da kim?
Afiyet olsun Nick.
Garip. Aa, çok acıdı.
Nick, dişlerin. Merak etme, hemen düzelteceğiz. Küp bize yardımcı olacaktır. Ancak bölünmüş parçalar halinde. Endişelenme Nick. Şimdi dişlerin eskisinden daha iyi, hatta efsanevi olacak.
Vay, onlar renkli.
Sana yakıştı. İşte al bakalım.
Teşekkürler Eni. Bu çok sıra dışı.
Hey bekle. Üç deyince açalım. Ha, kahretsin. Of ya soğan. Nick fark edene kadar.
Ah hayır, soğanım var.
Görünüşe göre planım başarısız oldu.
Neyden bahsediyorsun? Neyse önemli değil. Bunu yemek zorunda kalacağım. Bekle, çikolatadan yapılmış. Ha, gerçek gibi görünüyor.
Ah, çok şanssızım.
Iıı, pek iyi görünmüyor.
Tadı daha da kötü. Gözyaşlarım resmen sel oldu. Bütün makyajım bozuldu.
Eni, ne korkunç bir koku.
Nick, Holosko! Uyan, yardım edin. Doktora yol açın. Hastamız kim? Anladım, bayılmış. Biraz su yardımcı olur.
Vay, daha iyi hissediyorum.
Senin için de bir şeyim var genç bayan.
İlk ben açacağım. Çok tatlı.
Aa!
Bu bir fare. Bağırmayı kes. Evet, bu bir fare ama çok sevimli. Hadi seninkini aç.
Aman tanrım, burada da bir fare var. Korkunç.
Gerçek değil, korkma.
Tamam, güzel. Küçük bir parça alacağım. Cidden güzel kokuyor.
Bu korkunç. Sen bakma tatlım. Nasıl yapabildin? Hem de akrabasının önünde.
Nick, haklıydın. Fareler o kadar iğrenç değilmiş. Şimdi senin sıran.
Hayır yapamam. Onu sadece öpeceğim. Vay bir prenses. Sihre bak.
Bu benim için mi? Peki ya krallığın diğer yarısı ya da onun gibi bir şey?
Bu hiç iyi değil. Nick bir fareyle evlenemez. Yaşasın, işe yaradı.
Ah hayır, prens olmayı hayal etmiştim. Ha, önce ben açacağım. Bir şapka mı? Ve hepsi bu kadar mı?
Benim çikolatam var. Onlarla ne yapmamız gerekiyor?
Bekle, bir şey buldum. Bu sihirli bir değnek. Vay havalı. Bir şey yapmayı başarabildim mi? Ah, bir tavşan. Çok tatlı.
Ben de denemek istiyorum. Vay! Benim de bir tavşanım var ama o çikolatadan.
Ah harika. Çok nefis görünüyor. Eni, bana sihirli değneği ver.
Rüyanda görürsün. Ne?
Bana ne oldu? Ben şimdi tavşan mıyım? Ne yaptın Eni? Buna nasıl gülersin?
Yaptığım bu mu yani? Al bakalım sen.
Ah hayır, yüzüm.
Çok komik görünüyorsun.
Eğlenceli mi? Şimdi senin için gerçek bir eğlence olacak. Harika oldun. Ne zaman duracaksın?
Boynuzlar mı? Dalga mı geçiyorsun? Onu geri ver.
Uh-oh. Umarım bu sefer şanslı olurum.
Rüyanda görürsün. Vay! Çikolatadan ahtapot.
Sende çikolata varsa bende şey olmalı. Gerçek bir tane. Yandım.
Şey, kesinlikle hiç şansın yok. Hmm, çok lezzetli. Duramıyorum, muhteşem. Şimdi senin sıran.
Aa, tamam. En azından yalamaya çalışacağım.
İğrenç. Ne?
Yardım et. Dokunaçlarıyla beni yakaladı. Vay, sonunda. Eni! Ne yapacağım? Yararı olmaz. Bunun da olmaz. Aa, ihtiyacım olan şey bir raket.
Aa! Bu da neydi?
Aa, gözüm morarmış.
Ve dudaklarım şişti. Şu halime bak. Neye benziyorum?
Ben ilk olacağım. Bakalım neyimiz var? Ah, çiğ et.
Birileri yine şanssız. Benim harika çikolatadan bifteğim var. Muhteşem kokuyor. Hadi Nick, dene.
Sanırım kusacağım. Kendimi onu yerken hayal dahi edemiyorum.
Ha, söylenip dururken ben bifteğimi yiyeceğim.
Vay, gerçekten lezzetli.
Keşke ben de lezzetli bir şeyler yiyebilsem. Hmm, bir fikrim var. Şimdi ne yapacaksın bakalım? Hmm. Bu dahice.
Daha fazla istiyorum. Doğru. Neler oluyor? Neden bu kadar acı? Aa!
Ah, tam olarak ihtiyacım olan şey. Eni, benim için bifteğimi pişir. Ah evet, harika kokuyor.
Nick, bu senin numaran mıydı? Tamam, sen şimdi göreceksin. Bakalım böyle kaygan bir tabakta bifteğini nasıl keseceksin?
Neler oluyor? Bifteğim neden benden kaçıyor? Hadi buraya gel.
Ha! Yemeğin nasıldı? Sadece şaka yaptım. Hangi yemeği tercih edersin? Çikolatadan mı yoksa gerçek mi? Videomuzu beğenmeyi ve Olala'ya abone olmayı unutma.